Vallahi. Tövbe tövbe. Lut kavmi gibi. Bu kim?
<laughs> Bu halk halk alkışlıyor. Benim doldu.
<laughs> Alkış mı bu?
Alkışlıyor.
Motor sesine benziyordu ya alkış sesine benzeyeceğine. Ben motor sesine benzettim. Alkışa benzemiyordu.
Motor motor sesi zaten. Pancar pancar motorunu çalıştırdı. Onun sesi alkış gibi geldi.
Hmm.
<laughs>
Ya Ali işte öyle. O yüzden dolayı benim e, rüyalarımın erkeği Paltalk'ta sadece Türkiye elli beşten başka kimse değildi yani. O da sana bin basar Raul. Onu da sana söyleyeyim yani. Bu sana not olsun. Bunu yıllardır söylüyorum ama sen kendini çok bir bok zannediyorsun. Seni dost olarak sevdik oğlum. Seni yani hayalimdeki erkek gibi sevmedik. Sen benim hayalimdeki erkeklere benzemiyorsun zaten. Bir ağırbaşlılığın yok yani. Zırposun sen, zırpo. Telesekreter gibi tele şeyde mikrofonda sekiz saat konuşan car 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 car. Anneannemin nenesi gibi konuşuyorsun. Car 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 car. Zaten bir saat sonra ben seni dinleyemiyorum ki.
Bak şimdi onlar var ya. Bak onlar Botnik'le şimdi izlediler, dinlediler sabahtan beri. Number one'ız her zamanki gibi.
Evet.
Şimdi onlar var ya yarın bir araya gelsinler. Ne bitirimin karısı kalır, ne benim işte eski eşim kalır, ne anamız kalır. Bak biz hiç küfür etmeden, eşleri, anaları karıştırmadan bak ne kadar elit bir şekilde laf sokuyoruz. Dayanamazlar. Bizim gibi chat yapamazlar. Onlar var ya küfüre başvurmak zorundalar. Ağzından köpük çıkana kadar küfür edecek. Ya da böyle ifşa ederim. Remzi'nin öyle tehditleri var.
Tabii tabii.
Ya, ya da ifşa ederim.
Tabii tabii.
Bilmem. Raul girmiyor öyle toplara da. Remzi'nin böyle bir saçma sapan sürekli panel panel deyip deyip duruyor bu Remzi de. <laughs> Amına koyayım. Kibar çocuğa laf atar amına koyayım. Üç, üç lafından birisi panel. Üç lafından birisi panel. Ya Remzi.
Kibar çocuktan korktuğu için bota girdi ya.
Oğlum hayat,
İfşa oldu ya Remzi.
hayatı kaymış. Bak bu var ya Remzi. Kaç yaşında adam.
Hı.
Anasının evinden mi chat yapıyor ben anlamadım. Sırf chat yapabilmek için bir tane kafe bulmuş kendisine. İbnenin evladı sekiz saatte dört tane çay içiyor lan, yanında bir tane tost yalan pezevenk.
Evet.
Lan mekanın sahibi kovacak seni yakında. Siktir git diyecek lan kaç.
O oralar ne biliyor musun? Bak oralar ne biliyor musun? Şimdi bak Keçiören'de sanayici adam oturur, tamam mı? Çünkü böyle hani düşük inşaatçı böyle sabah altıda falan böyle işe giden tipler vardır. Bunların amele pazarları da vardır. Yani artık amele pazarı kalmadığı için ameleler böyle pastane, börekçi, çörekçide oturuyorlar, tamam mı? Orada oturuyor, on iki buçuk liraya çay söylüyor.
Ondan sonracıma söyleyeyim yedi buçuk liraya da şeyi alıyor, poğaçayı alıyor. Onların içinde bir tane zeytin olur. Bir tane dilimlenmiş zeytin olur böyle koca poğaçanın içinde. Orada oturuyor akşama kadar chat yapıyor işte.
Bakın şimdi. Normalde bakın şimdi profile yemek yerken bir fotoğraf koyacağım arkadaşlar. Bekleyin. Alpicim sen gel mikrofona.
Diyeyim. Tabii sen emşom istersen toprağım. Tabii ki gelirim mikrofona. Buyur. Ha, konuşmak için mi geleyim yoksa bir şey mi göstereceğim anlamadım ki. Her neyse Bito. Anlayacağım bu Kars horozu. Bu Kars kaşarı var ya bu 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 Kars e, desene Fatih Erkoç. Bu Fatih Erkoç, Fatih Erkoç değildi lan onun ismi. O ipnenin ismi neydi? Fatih Yürek. Ha, Fatih Yürek, tamam. Fatih Yürek miydi ipnenin ismi? Ha. Bu Fatih Yürek, efendime söyleyeyim, bir de pozlar veriyor. Böyle mimikleri böyle farkındaysanız böyle tam geymatik gibi pozlar veriyor. İpnatörler gibi pozlar veriyor. Böyle sanki zarif, böyle karılar gibi feminin feminin pozlar veriyor. Mimikleri olsun, vücut dili olsun. Fotoğraflarda bak dikkat edin. Aynı feminin karılar gibi böyle poz vermiş.
Alpi sen sen bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen Ankara'yı bilen bir insansın, tamam mı? Türkiye'dir yani dünyadır her yeri gezmiş tozmuş bir insan.
Biliyorum evet. Tabii ki biliyorum.
Benim kafamda nerede bitti biliyor musun Remzi?
Biliyorum.
Ne dedi biliyor musun?
Ha.
Şu an günümüz Ankara'sı için. Kızılay çok lüks bir yer diyor.
Evet.
Kızılay artık lüks bir yer değil.
Hayır, Çankaya.
Heh.
Çankaya lüks.
Tunalı lükstür.
Çankaya lüks.
Çukurambar lükstür.
Evet.
Bahçeli yedinci Cadde lükstür.
Tabii.
Kızılay'da Suriyeliler var artık amına koyayım ya.
Tabii.
Kızılay lüks değil. Kızılay standart.
Ben Türk.
Normal bir yer oldu artık yani.
Öğrenci evim.
Hı.
Öğrenci evim. Bu Mado'da Mado'yu çok lüks zannediyorum. Benim dedem Fenerbahçe'de evi vardı. Dedemin dedemin Fenerbahçe'de. Ayşe'ye sor. Fenerbahçe stadyumun yanında apartman dairesinde oturuyordu dedem.
Aha.
Astsubaydı benim dedem.
Şöyle bir doğrulayayım amına koyayım.
Ve benim dedem Hulusi Kentmen'in arkadaşıdır. Bunu da ben ispat edeceğim.
Assubay, Assubay maaşıyla iyi almış lan oradan.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Assubayken iyi almış amına koyayım.
Ha.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Oranın adı Mado, Mado değil. Mado dondurmacı. Moda moda. Şimdi arkadaşlar.
O da işte ha.
Evet.
Moda sahili.
Şimdi şimdi Bito. Bito'cum bir benim profil resmime bak. Erkan yemek yerken Bağdat Caddesi Strada diye bir mekan orası Bağdat Caddesi'nde. O önümdeki pizza bin yedi yüz, o önümdeki pizza bin yedi yüz T L.
Evet.
Strada İstanbul'un en iyi pizza yapan yeridir.
Baksana parmesan peynirine bak.
Bir benim ön,
Baksana nasıl rendelemişler parmesan peynirini.
bir benim bir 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 dur dur bir benim fotoğrafıma bak.
Dikkatinizi çekerim.
Pizzanın üzerinde parmesan peynirine bak nasıl rendelemişler.
Bak bir benim profil.
Birincisi.
He he he.
Bir de bazilikuma bakın orada.
Dur dur.
Reyhan.
Bir benim bir benim profil fotoğrafıma bak.
Reyhan var. Napolitana pizzası o işte.
<laughs> Bir de şu Remzi'nin.
E tamam işte orijinal Napolitana pizzası yiyorsun sen orada. Margarita yiyorsun.
Hı.
Bazilikumlu pam parmesan peynirli.
Bir de şu bir de şu bir, bir de bir de şu Remzi'nin yediğine
Şimdi bir de bak Erkan abi sen direkt direkt
Ben
bak.
inceleyelim diyorsun ama biraz bir inceleyelim.
gurmeyim abi.
Bak biraz bir inceleyelim ama direkt diğeriyle kıyaslamaya girme.
Evet.
Senin o kolundaki saati sattığın zaman, bak senin o kolundaki saati sattığın zaman Keçiören'den bir tane daire alıyorsun biliyor musun?
Ambiyansa bak bir de.
Bak, o kolundaki o oturduğun, oturduğun masadaki o taktığın saati sattığın zaman Keçiören'den bir tane alır.
Hı.
Remzi'ye komşu olursun. Cidden bak Remzi'ye komşu olursun o zaman. Evet bir de gelelim şimdi Remzi'nin o yemek yerkenki <laughs> fotoğrafına bir bakalım. <laughs> Yemeğin içinden geçmiş ama iyi yemiş.
Bak ben emekli kadınım. Bak emekli kadınım. Bak benim şu andaki saatime bak. Bak ben de saatime bak. Bak. Tamam bir Rolex değil ama benim saatim kibar bir saat. Bak. Ne yazıyor markası? Orijinal bu. Görünüyor mu lan markası? Görünmüyor herhalde. Görüyor musunuz mu kameramı? Dur bakayım arkasını çevireyim. Belki arkasında yazıyordur. Hiç incelemedim saatimi ama. Arkasında yazıyor mu bunun şeyi? Ha yazıyor bak, amblemi duruyor bak. Gördünüz mü? Kadın saati. Bak ben emekli olduğum halde ne güzel saatler takıyorum. Bir tane daha saatim var. O da Gucci'nin. Bak bu Armani'nin. Giorgio Armani'nin. Ya. Gördünüz mü saatimi? Ama ben biraz daha paralanayım. Ben şeyden alacağım. Ee, Breitling'in kadın saatini alacağım. beş bin dolar.
Tamam bir de şimdi bir de şimdi bak şuna bakalım Alp abla. Remzi'nin fotoğrafa bak. Bir tane şey e, sanayici, Ostim sanayici tişörtü.
Bakayım. Kapan hoş geldin.
Kapan hoş geldin. Ostim sanayici tişörtü. Kolunda da bir tane saat.
Hı.
Bu kadar. Bak o tişört iki lira.
Bakayım.
Onu büyük ihtimalle şeyden falan almıştır. Defacto işte L C Y iki falan. Anladın mı? M P bir çocuğuyuz biz şibidi bidip diyor ya.
O kahverengi bok rengi tişörtü mü diyorsun?
Tabii tabii sanayide onunla, sanayide onunla kriko falan yapıyorlar sanayide.
Aha, o o Waikiki'den almıştır onu ya. O,
Ben
Ha ha Y iki'den
o tişörtü.
onu var ya Ali Ali ben onu var ya evde böyle chat yaparken, terlerken, yatarken falan giyiyorum he.
işte ne bileyim Defacto'dan.
Remzi'nin üstündeki tişörtü. Allah
Ya böyle
Ya
çarpsın bak.
her hemen böyle bir şey olur ya, bakkala falan inersin böyle ne bileyim evinin altı ya da ne bileyim işte garaja inersin.
Erkan
Gerçi bunlar da garaj yok bilmezler de. Garaja inersin falan ya üstüme bir şey geçireyim.
Erkan çok güzel giyiniyor yalnız. Ali, Erkan çok stilli giyiniyor.
Hı?
Böyle Beymen tarzı, Timberland tarzı.
Evet onun giyim tarzı benim de çok hoşuma gidiyor ya.
Ya biz de özen veriyoruz da Erkan abi cidden o konuda güzel yani.
Tabii kurmay olsun. Erkan çok klas giyiniyor maşallah. Allah kardeşim olsun yani sahibine başlasın. Karizma giyiniyor. Bito da çok rockçılar gibi giyiniyor. O da karizma. O da deş- değişik bir styling.
Bito nasıl giyiniyor biliyor musun? Bito nasıl giyiniyor biliyor musun?
Bito styling.
İkin, ikincilikte böyle bonservis parası alır böyle bir hemen böyle bir giyinir kuşanırsın ya. <laughs> Bito, Bito ikincilik kalecilerine benziyor.
Yo Bito ama şey giyiniyor. Yani Bito bu şey Amerika'daki e, Kaliforniya'daki özgür adamlar olur ya böyle badili madili böyle.
Motorcular gibi falan değil mi böyle?
Yani motorcular gibi evet böyle Harley, Harley'ciler gibi giyiniyor.
Evet evet.
Böyle cool giyiniyor.
Retro takılıyor.
Style, style'ı çok hoşuma gidiyor. Bito'nun da style'ı güzel. Şeyli yani böyle yani onun da bir stili var.
Aynen.
Yani kendine öz bir stili var.
Remzi'nin stili hakkında ne düşünüyorsun Didem abla?
Kimin? Kimin canım?
Remzi'nin stili hakkında.
Valla Remzi kuru ya. Remzi gerçekten çok kuru. Remzi ucuzluktan giyinen bir adam. Remzi'nin Nike ayakkabıları bile elli euroyu geçmez. Ben gördüm çünkü gözlerimle gördüm. Stil yok adamda. Design yok. Marka bilgisi yok. Levi's giyiniyor ya. Levi's ne zaman giyiniyorduk biz ya? Ben Levi's'i sattığım zaman ben tezgahtarım oğlum. Mesleğim tezgahtarlık aslında benim. Öğrenci evim.
Ben sana ben
Orijinalin öyle bir kızı var ki.
Bu orijinalin karısı mı?
Kızı kızı. Kızı da var bunun.
Yok yok bak bak ben ben mike çıkmayacağım da ben uykuluyum da.
Ha.
Alpicim bak bu geri zekalı geçen gün mikrofonda konuşuyordu.
Evet.
Eşiyle alışverişe çıktığını söylüyordu bu geri zekalı.
Evet.
Mikrofonda konuşuyordu. Yanlışlıkla kamerayı açtı. Yanlışlıkla kamerayı açtı ama bir de bunu kaçırır mı?
Aa.
Ha anasını siktimin orospu çocuğu.
Yalnız karısı, bak kaşlarından belli karısı korkunç esmer bir kadın.
Ha.
Yani kız bana ve Çiğdem bana e, yani onaylayacaklar. Sarışın yapmış, portakal rengi olmuş saçı. Bulgar karılarına benzemiş. Yani tamam.
Yani
Ama yani bir şey diyemeyeceğim. Yani o, o nasıl bir gülüş, o nasıl bir saç baş
Ben sana
şimdi ben bunu ne yaptım?
karışmış.
ben sana ben sana bir tahminde bulunayım mı Bitirim? Bu e, Avrupa, Almanya'da özellikle Bulgar orospuları var, tamam mı?
Hı hı.
Bu macirdir bunlar, tamam mı? Şey şey konuşurlar.
Doğru.
Abi ne yaparsın be, ağzına sıçtı mı falan. Bu amına koyarım Avrupa'da şu işlevi görüyorlar. Bak Avrupa'da oturanlar bilir ha bu dediğimi. Çiğdem bilir. Özellikle Almanya'da.
Bunların geçim kaynağı nedir biliyor musun? Türkiye'den Avrupa'ya göç etmek isteyen erkeklerle sahte evlilik yaparlar. E, devlete de böyle ha, ha, bak şimdi.
Bravo. Bence bu bunun karısı değil, bu bunun Bulgar çingenesi metresi.
Devlete de böyle hani bakın biz aynı evde
Kapan, ben sana söyleyeyim.
aynı. Bu orospu çocuğu en az yetmiş tane erkeğin en az yetmiş tane erkeğin altına yatmış.
Ha. Kapatması.
Anladın mı? Para karşılığı evlilik yaptığı kadına aşık olmuş ve bu orospuyla da aynı yuvaya sahip olmuş olabilir. Yani bu bunun böyle çok uslu bir karısı falan değil ha. Bu orospuya aşık olmuş.
Aynen. Kapatması bu onun. Anladın mı kapan?
Tabii canım ya.
Bak kapan bu Türk kadınlarına benzemiyor çünkü.
Bunun karısı dese neyse be Alpicim siz devam edin ya. Benim çok uykum var. Sizi dinliyorum. Gel kapan. Gel Alpi siz gel.
Ay şimdi şimdi böyle ay sen şimdi ne güzel uyuyorsun. Minnoş minnoş. <laughs> Aa, minnoş minnoş. <laughs> Yatak döşek yorgan.
Bito vitamini vitamini ağzından almayı unut. Ben bu gülüşü biliyorum Bito. Vitamini ağzından almayı unut.
<laughs> Ali'ye bak. Boğulacağım lan, susun.
Pitot sen bunun orijinalin karısı olduğuna emin misin? Markette bir başka karı olmasın. Çünkü orijinal bu onun karısı. Şimdi büyük ihtimal orijinal bu karıyı görüp şöyle demiştir içinden. Ah nerede keşke benim böyle karım olsa amına koyayım demiştir. Bak karının bak ona rağmen bak hani böyle bir sosyetik. Çünkü ben orijinalin karısı deyince böyle tesettürlü, böyle ne bileyim böyle cahil, anladın mı? Böyle ilkokul terk, evinde böyle kocasına mercimek çorbası yapıp akşama kadar be orijinal neredesin geliyor mu lan diyen bir karı bekliyordum, anladın mı? Bu, bu, bu biraz böyle havalı bir şey çıktı yani.
Duyduğum ses ne biliyor musun? Bir Sonya alaka özelden Mehmet at da bakayım ya. <laughs> Hele gel özel sevişek ya diyor. Senin ananı götünden sik. Senin ananı götünden sikeyim. Önce git karını sik. Pezevengin çocuğu. elli... Ya bu var ya bu beste başımıza bela etti bu orospu çocuğunu. Bu piyasada yoktu. Ben tanımıyordum böyle birini ha. Siz tanıyor musunuz orijinal orijinal? Vallahi ben tanımıyorum. Son yıldır.
Ya. İki cümleye bir araya getiremiyor yavşağın önde gideni. Ona sıkıntıdan küfür ediyoruz biz pis adam. Kimsikler orijinali iki cümleye bir araya getiremiyor yaşlı orospu çocuğu. Bir ayağı çukurda geberip gidecek zaten amına kodumun pezevengi. Hiç sevmediğim adamlardan bir tanesi orospunun çocuğu. Sıfatını siktiğimin hayvanı. Cep telefonunu kemerine asan adamlara benziyor amına kodumun çocuğu.
Hem de zenci. İsmi nedir Alpicim?
Yok. Başıma ne geldi biliyor musun Kapan? Yadırgayacaksınız beni ama benimle hiç alakası yok. Bak.
Şöyle bak.
Şimdi ben üç aydan beri flörtleşiyorum bu zenciyle. Melez aslında, zenci de değil tam. Neyse. Bu adam bana vermemi istiyor. Ben buna vermiyorum. Hissetmiyorum yani. Öyle içimden gelmiyor vermek. Neyse. Dün yemek yedik bilmem ne. Yedik içtik falan. Eve gittim ben. Eve gittim. Çocuk da çok kibar, zarif, böyle iyi bir insan yani. Anladın mı Kapan?
Evet.
Sesim geliyor mu?
Geliyor, evet.
Ha. İyi bir insan, kibar da bir insan. Yani böyle e, olgun da konuşuyor, bilgili de konuşuyor böyle. Her neyse. Sonra bu bana kitaptan yazmaya başladı. Ha, bana dedi ki dün, dün işte buluşmuştuk. Bana dedi ki ne yapayım dedi. Ben dedi bir erkeğim dedi. Beni de anlaman lazım dedi. Ben dedi seni seviyorum dedi. Aşık oldum dedi. Ne yapayım dedi. Organımı mı keseyim diyor adam. Keseceğim atacağım ben bunu diyor. Niye beni böyle acı çektiriyorsun bana diyor. Acı çekiyorum artık diyor.
Yani ama sen orada şunu diyeceksin. Kesip atma, Raul'a bağış yapabilir. Raul'un organı çalışmıyor çünkü.
Ama bak, bak şimdi olayın dehşetini düşün şimdi. Şimdi ben böyle hani böyle şey e, geri duruyorum falan.
Bir fırın bakıyorum bundan.
Ama olay işte dün akşam oldu. Dün akşam sen bana fotoğraf, tamam mı? Boing diye. Adam organını yollamaz mı? Organ dehşet bir şey yalnız. Ben korktum yani.
Evet.
Ben onunla birlikte olamam yani. Kapan. Böyle bir şey olamaz yani.
Eso'nunkinden daha mı büyük?
Ha?
Eso'nunkinden büyük mü? Eso'nunkinden büyük mü?
Ya düşün, bir kadının bir kadının rahimine girse bir o kadar daha da dışarıda kalır. O derece büyük yani. Eşek gibi bir şey mi ne bu yani? Öyle bir şey yani. Ayı gibi bir şey. Ben yani olmam yani. Onun için vazgeçtim o insandan. Hiç yazmıyorum. Oralı bile olmuyorum.
Ya şimdi sen adamdan siki büyük diye mi?
kırk santim var herhalde mavi lark aynen.
<clears throat> kırk santim.
Yani artık yani size şöyle söyleyeyim.
Aa,
Yani şöyle söyleyeyim size. Estetik değil artık. Artık estetikliği de geçmiş. Çok büyük, çok. Olmaz yani.
bak bir anda böyle, bir anda bir anda böyle kırk santim diye e, lafa girme.
Ben ben giremem o işlere.
Bak Raul Bot da dinliyordur zaten. Şimdi zevkten götünü parmaklıyor. Alp'in yerinde keşke ben olsaydım diye.
Aynen götü, götü sulanmıştır.
Ne siktirim diye kendime. Götü sulandı orospu çocuğu.
<laughs> Seni, seni kahpe seni fahişe Raul seni. Zaten elimdeki erkekleri hep kıskanıyorsun, beni boşatıyorsun. Somali momali zenci diyorsun ama can atıyor götün senin. Pis seni. Bayılıyorsun zaten öyle erkek yaraklarına, maraklarına, götlerine. Nasıl bayılmıştı?
Ya
Dört köşe olmuştu. Esom'un götünü yayınladım diye bir ara. Ay diyor ne parlak göt falan diyordu Raul. Nasıl yavşıyordu herif göte.
ya o e, var ya o kafayı yemiş.
Ağzı sulanmıştı ipnenin.
Tamam mı? O var ya o o o onu o ne, o ne zannediyordu biliyor musun Alp'i? O geri zekalıyı biri kandırmış bak.
Hı.
Nasıl kandırmış biliyor musun? E, O şöyle zannediyor.
Hı.
Bu odayı sadece onun doldurduğunu zannediyor. O geldiği zaman sadece chat varmış bu odada. Bütün emeği o veriyor.
Evet.
Oğlum sen de sen bu oda için daha dünkü boksun. Yani sen bu odayı burada bak bu odayı dolduracak bir sürü...
Bu odayı bugün kim doldurdu? Bilin bakalım.
Hayır hayır. Sen zaten bu
Hayır kapan bu odayı hani diyor ya Alpi diyor işte diyor Alpi diyor chat yapamıyor bilmem ne yapamıyor şunu bunu hani bana bok atıyor ya durmadan. Erkan bu odayı kim doldurdu bugün? İlk başta ben girdim odaya.
ya sen doldurursun.
Herkes damladı geldi. Ben doldurdum bu odayı.
Ya Alpi bak bir şey söyleyeyim sana.
Hı.
Şimdi ben bir olayı incelerken bende bir huy vardır. Sorunu o anı konuşmam. Olayın başlangıcına bakarım.
E başlangıcı ben doldurdum.
Şimdi bak ben başlangıcı yok, yok hayatım dinle. Dinle. Eso yok sana rahat rahat konuşuyorum.
Hı.
Heh.
Hı.
Şimdi bak. Bu orospu çocuğunu zaten besleyip büyütüp laptoplar alıp ne bileyim otel paralarını ödeyip işte para yollayıp aç karnını doyurup büyütüp büyütüp önümüze aslında siz getirdiniz. Sen Eso'yla beraber bunun odasında bu chat'i yapmasaydın, bu kavgaları yapmasaydın, bu orospu çocuğun odasına iki tane botundan başka kim gidecekti ki? Bu orospu çocuğunun odasına millet zaten sizin kavganızı dinlemeye gitti. Zaten seni dinlemeye gitti millet, onu dinlemeye gitmedi ki.
E siz zaten beslediniz.
Aynen.
Ha, gelmiş olduğumuz nokta ne biliyor musun? O şunun farkında değil. Kanatlarının hepsi koptu. Bak gidiyorsun, başkasına oda boyatıyorsun. Bir yandan Remzi'yi alıyorsun. Gene tırt. Gene kimse gitmiyor. Gene kimse gitmiyor. Senin alanın
Aslında böyle oldu. Ben arena odasındaydım. Ee, Dilara'nın odasındaydım. Chat yapıyordum. Başlangıcı böyle oldu bunlarla tanışmamın. Anlatayım sana Kapancım. Ondan sonra chat yapıyordum. Bu Remzi, ben kamera açıyordum. Remzi diyordu ki senin gibi güzel bir kadın Eson'la nasıl evlendi? Böyle başladı. Adam im imreniyordu bana. Böyle hep böyle iltifatlar yağdırıyordu.